Ağrı'da yaşayan 16 yaşındaki Sevil Öztaş mutfağa girdi, akşam yemeği için sobaya mercimek çorbası koydu. Sobaya yakacak eklemek için yaklaşınca da olan oldu. Çorbayı pişirmek için koyduğu düdüklü tencere bomba gibi patladı. Önce kapak fırladı, ardından içindeki çorba genç kızın yüzüne sıçradı.
İlk önce kapağı, sonra zaten düdüklünün içindeki çorba sıçradı. Sonra zaten ben de bağırmaya başladım. Koştum mutfağa, yüzüme su sıçrattım. Zaten yüzümün derileri dökülmeye başladı. Dedem, babam, annemle geldik. İlk önce Tutak'a gittik. Sonra Tutak da bizi ambulansla Erzurum'a sevk etti.
Genç kız 10 gündür Erzurum'da tedavi görüyor. Yemek yapmayı bırakmasa da düdüklü tencere kullanmamaya kararlı.
Yok, yemek yapacağım da ama düdüklüde yapmayacağım. Çünkü çok tehlikeli bir şey.
Düdüklüye hayır.